Koronavirüs bizim çok eskiden bildiğimiz insanlarda üst solunum yolu enfeksiyonlarına yol açan virüslerden bir tanesi. Aslında nezle türünde burun akıntısı, boğazda yanma ve ağrıya neden olan ve hafif semptomlarla kendini gösteren ve üç beş gün içerisinde iyileşen bir hastalık. Şu andaki koronavirüste yayılma hızı çok fazla ama ölümcül etkisi SARS'la kıyaslandığında ve MERS-CoV'la kıyaslandığında daha az. Bulaştığı insanların yaklaşık yüzde sekseni, yani her beş insandan dördü hastalığı hafif semptomlarla geçiriyor, ayaktan geçiriyor ve bu hastalarda herhangi bir sorun, ciddi sorun oluşturmuyor. Ancak yüzde yirmisinde özellikle bunların içerisinde yaşlılar, solunum problemi olanlar, sigara içenler, bağışıklık sistemi baskılanmış olan hastalar, kanser hastaları, kemoterapi ilaçlarını kullanan hastalar gibi veya organ transplantasyonuna uğramış olan hastalarda bu hastalık daha ciddi seyir gösterebiliyor. Bunlarda solunum yetmezlikleri daha ağır seyredebiliyor ve hastaneye yatırmayı gerekli kılıyor. Biz her zaman kişisel tedbirleri en iyi şekilde uygulamamız lazım. Hem kendimizi korumak hem de başkalarını korumak adına her gün bol bol ellerinizi bol sabunla yıkamamız lazım. En az yirmi saniye sabunla birlikte elimizin her tarafı, avuç içleri, parmak uçları tek tek ovarak güzel bir şekilde elimizi yıkamamız gerekiyor. Yakın temastan kaçınmamız lazım. Öpüşmek, sarılmaktan bugünlerde uzak durmamız lazım. Burnu akan, hapşıran, öksüren e, aramızda bu gibi insanlar olabilir. Bunların da tek kullanımlık kağıt mendiller, havlularla güzelce temizliklerini yapmaları, bunları çöp torbalarına güzelce koymaları ve ortama bulaştırmamalarına dikkat etmeleri gerekmekte. Ama son olarak en önemlisi, yine tekrar ediyorum, el yıkamak, el yıkamak. Bu çok önemli.